Evet. Şimdi öncelikle bir sakin olun, sessiz olun. Bu ülkede WWE en çok ne zaman izlendi? Biliyorsunuz değil mi? Tam böyle 2009 yılında Fox TV'de başlamıştı. İşte Bilgehan Demir'le SmackDown yayınları, sonra Raw geldi, o geldi, bu geldi derken 2000 yaklaşık 11'e kadar orada devam etmişti diye hatırlıyorum. Sonra değişti tabii. Zamanla işte S Sport'tur, Smart Spor'da falan vardı. Neyse. Türkiye'de bu işin prime'ı, gerçekten kitlesel olarak en çok izlendiği dönem Fox TV yayınlarıydı. Ve orada en popüler güreşçiler kimlerdi diye sorsam şimdi size. Rey Mysterio diyeceksiniz, John Cena diyeceksiniz, o diyeceksiniz, bu diyeceksiniz ama Jeff Hardy belki de o dönemde en popüler güreşçiydi abi. Bak ne olursa olsun. <coughs> Hatta şöyle söyleyeyim. 2009 yılında zaten yayınlar başlamıştı ya. Daha başladığı ilk dönemlerde Jeff Hardy CM Punk feud'u vardı. Ve bu feud o kadar güzeldi ki o sene. O senenin en iyi feud'u olabilir. Yani John Cena, Randy Orton ve Jeff Hardy CM Punk inanılmazdı. Hatta Randy Orton John Cena'lı olduğu dönemde bile Jeff Hardy ile CM Punk Premium Live Event'in main event'ini oluşturuyorlardı yani. Böyle bakıyordunuz tam o dönem izliyorsunuz böyle. Daha genç yaşta çocuklar falan vardı o dönem. Şimdi artık büyüdüler tabii. Yaşları 22 falandır herhalde minimum. 20 olabilir mi? Çok küçük yaşta izleyenler de vardır belki. Neyse. Jeff Hardy'yi o kadar çok sevdiler ki o dönemki çocuklar. CM Punk'a böyle sinir olmuşlardı ya da böyle daha sınıfın cool çocukları vardı böyle işte Severus Snape gibi takılanlar, onlar daha şeyde böyle CM Punk'çılardı falan. O dönem önemliydi. CM Punk Jeff Hardy'yi Steel Cage maçında yenerek onu WWE'den göndermişti hikayede. Ki tabii ki aslında kontratı falan bitmişti. WWE'de yenilemiyordu ve gidiyordu Jeff Hardy. Jeff Hardy oradan işte TNA'ye gidiyordu. Arkadaşlar Jeff Hardy Team Han Rivera'ya bir röportaj verdi. Geçen gün House of Glory etkinliğinde böyle tam kapının önünde böyle. Şimdi birazdan göstereceğim size zaten. Telif de olmaması için bir tık böyle hızlı geçeceğim şeylerini. Bir röportaj verdi ve röportajda çok ilginç bir şey söyledi ve bu muhtemelen şu an Türkiye'de bu işi izleyen ya da zamanında izlemiş bırakmış bir sürü kişi için çok önemli ve çok değerli bir şey söyledi Jeff Hardy. Gelin bakalım ne söylemiş.
What's your ideal retirement match that you want to do?
Hayalindeki bu şey diyor, emeklilik maçı ne diyor? Çünkü artık Jeff Hardy geldi belli bir yaşına. Ki bence bir şey diyeceğim. Bak ilginç geliyor bana. TNA'de böyle sanki baştan yaratıldı gibi bir şey oldu. İyi de performans veriyor. Bir iki böyle çünkü gözüm orada. House of Glory'de de Hardy Boys, TNA Tag Team şampiyonları şu an Matt Hardy ile beraber abisiyle. House of Glory'de de işte bir etkinliktelerde maça çıktılar. Ve burada Team Han Rivera soruyor açık açık.
Yani emeklilik maçı. Hayalindeki o emeklilik maçı ne? Nasıl olur falan diye. Ve bakın verdiği cevap şimdi. O kadar çok sevindirecek ki bir sürü kişiyi.
Ultimately, man, I'd like to do a really cool a match in the WWE and
WWE'de tabii ki çok cool, çok hoş maçlar yaptım.
do the Hall of Fame and all that stuff to really end it on the
Yani Hall of Fame falan diyor. Yani aslında gerçekten de şu an Jeff Hardy sorgusuz sualsiz bir Hall of Fame'dir. Sıkıntılı şeyleri var. Sadece şundan bahsetmek istiyorum. Jeff Hardy en son WWE'den giderken ne yaptı? Hatırlıyor musunuz? Bir house show sırasında, hani tamam bir şey kaydı yoktu, TV kaydı falan yoktu. House show sırasında maçı terk etti gitti. Gitti. Ulan dedik yine bir şey mi yaptı, hani kafası mı güzeldi acaba gibi şeyler ki çünkü yani Jeff Hardy ile ilgili en çok eleştirilen nokta bu. Hani hiç bilmeyenler varsa Jeff Hardy'nin bazı işte yasaklı madde olsun, farklı tarz şeyler olsun bir problemleri vardı. Bu ara ara düzeldi, tekrar geldi. Polis tarafından kafa güzelken yakalandı trafikte gibi bir sürü şeyler yaşandı aslında Jeff Hardy ile ilgili. Ama en sonunda dönüp baktığımız zaman Jeff Hardy yine güreşiyor. Jeff Hardy hani en top seviyede olmasa da bir şekilde güreşiyor. Kariyeri devam ediyor ve acaba bu sorunlar olmasaydı kariyeri ne seviyede olurdu? Şimdi Türkiye'deki kitle Jeff Hardy'nin prime'ını izledi aslında. Yani Jeff Hardy'nin WWE'deki prime'ını diyeyim. Çünkü TNA'de çok ayrı yerleri, çok ayrı dönemleri var. Çok da iyidir o dönemler. İzleyin mutlaka hani geriye dönüp nostalji olur size. WWE'deki prime dönemi 2008'in bir yarısıyla 2009. Yani aslında bakarsanız bir yıllık bir sürecinde WWE'de bir prime'ı vardı Jeff Hardy'nin. Ve Türkiye'deki yayınlarda tam bu döneme denk geldiği için Jeff Hardy çok önemli. Şu an Türkiye'de çok biliniyor, çok seviliyor. İşte o tarz bir gidişi olduğu için WWE'den son dönemde bilmiyorum artık ne şekilde bir geri dönüş olur, ne olur. Ama kesinlikle sorgusuz sualsiz WWE'de bir Hall of Famer'dır yani. Devam edelim şimdi bakalım ne demiş.
highest note possible. Because looking back at my career
Kariyerimi mümkün olan en yüksek seviyede bitirmek, tamamlamak istiyorum. Bu da tabii Hall of Fame olmak istiyorum diyor. İşte WWE'de o kadar emek veriyorsunuz güreşe ve Hall of Fame olmak çok önemli.
now, the history is just a glimpse.
Bir tık sesi daha açayım.
It's like a blink of an eye when you achieve so much
Yani aslında zaman böyle işte gözü açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Tarih diyor bir sürü. Ya en yüksek seviyede bitirmek istiyorum diyor. Ama şimdi bakın çok kritik şey geliyor.
and then you're here at this point, older in life. So
Geliyor. 3, 2, 1.
it'd really be special to have a killer match, maybe make CM Punk retire, and then go into the Hall of Fame.
Evet arkadaşlar, bir kere daha açıyorum. Bakın. Hayalindeki maçlardan bir tanesi. En yüksek seviyede olabilecek. Orada bitirmek istiyorum.
Have a killer match, maybe Make CM Punk retire and then go
Tam böyle killer bir maç. Çok öyle kıran kırana bir maç yapmak istiyorum diyor. Hani emeklilik maçım diyor. Belki de CM Punk'ı emekli ederim dedi. CM Punk biliyorsunuz ki yıllar sonra WWE'ye döndü. Ve şu an oradaki popülerliği varken Jeff Hardy de tabii ki çok tatlı bir cevap vermiş şimdi. Bunun yaşanma ihtimali düşük. Böyle bir şeyin olma ihtimali çok çok az. Ama arkadaşlar, bir düşünsenize böyle bir şeyi. Düşünsenize ya. Bak, şu an beni izleyen, şurayı izleyen, bu videoyu izleyen kişilerin büyük bir çoğunluğunun çocukluktaki önemli karakterlerinden biridir Jeff Hardy. <coughs> Ve Jeff Hardy'nin en büyük rakibi de CM Punk'tı. Çünkü tam o döneme denk geldi. Jeff Hardy yılların güreşçisi Jeff Hardy. Kimlerle kimlerle güreşti. Ama Jeff Hardy ile CM Punk feud'u tam Türkiye'deki Prime Fox TV dönemine denk geldiği için çok önemli. Ve Jeff Hardy de şu an CM Punk'ın popülerliğini de biliyor WWE'de. Bak, ne olursa olsun CM Punk'ın popülerliği hala devam ediyor. Bu adam 9 yıl WWE'de güreşmemiş olmasına rağmen, neredeyse 10 yıl bu arada. 10 yıl diyelim daha doğru olacak tabii ki. 2014, 2024'ün ya 2023'ün son olduğu için neredeyse 10 yıl güreşmemiş bir adam gelip hala WWE'de top seviye konumda bulunabiliyor. İşte keşke Jeff Hardy de öyle olabilseydi. Bak, ben gönlümden bunu isterdim mesela ama olamadı. İşte gitti, geri geldi, bir daha gitti. Yine bir şekilde güreşmeye devam ediyor doğal olarak ama yarın öbür gün bir WWE geri dönüşü adamın da demek ki hayali. Yani olabilecek en yüksek seviyede çok kıran kırana bir maçta emekli olmayı da isterim. Ve burada diyor belki ne bileyim CM Punk'ı emekli ederim diyor yani. Kariyer planlamasında WWE'de Hall of Fame olmak var. Bu çok önemli bir şey onun için. Ki kesinlikle bir Hall of Fame'dir. Sorgusuz sualsiz. Kimse bana laf anlatmasın boşuna. Tam bir Hall of Fame'dir Jeff Hardy. Tamamen kendi hatalarıdır. Jeff Hardy, bak bunu hep söyledim daha önce de. Jeff Hardy başkalarına zarar veren bir insan değil bu arada. Jeff Hardy ne yapıyorsa kendine yaptı şimdiye kadar. Ve ona rağmen WWE'de her zaman yer buldu. Her zaman bir şekilde kullanıldı. Kemerler aldı. Ama olmadı. Ya olmadı dediğimde muazzam bir kariyer bu arada. Şimdi açsam kaç tane kemeri, kaç tane şampiyonu var bu adamın yani. Jeff Hardy ne yaparsa yapsın kendisine yaptı. Birazcık garip bir karakter, uç bir karakter. İşte sanatla uğraşıyor. Müziktir, resimdir, bir şeyler çiziyor, boyuyor falan böyle. Acayip bir hayal dünyası var kafasında. Bu benim çok ilgimi çekiyor aslında. Ama Jeff Hardy'yi ben tabii ki de resim çizsin, müzik bunda değil. Ringde. Ben Jeff Hardy'yi ringde isterim abi. Jeff Hardy bir güreşçidir. WWE'nin gelmiş geçmiş en büyük güreşçilerinden biridir. Eğer mevzu bahis ring içi ve aksiyon, Daredevil bu işte bu tarz muhabbetlerse Jeff Hardy her zaman bahsedilecek biridir. Ve Jeff Hardy'nin de bu söylediği şey çok ilginç değil mi sizce de? Yorumunuzu bekliyorum. Jeff Hardy diyor ki çok büyük bir maçta böyle CM Punk'ı emekli etmek neden olmasın falan. E tabi ortaya şey atıyor yani. Bunun gerçekleşme ihtimali çok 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 düşük. Ama yarın öbür gün bir şey oldu. Jeff Hardy WWE'ye geldi. CM Punk'la bir yüzleşmeleri olmaz mı mesela?
Ne kadar önemlidir bilmiyorum ki bütün kariyeri ya CM Punk'ın özellikle 2009'dan sonraki kariyerine baktığınız zaman Jeff Hardy'nin konumu CM Punk'ın kariyerinde çok arka planda kalıyor. Ama o yıl içinde de unutulmaz bir şeydi be. Vallahi güzeldi. Sizin de fikrinizi merak ediyorum. Aşağı yorum olarak yazın. Ben kaçtım. Görüşürüz. 2025 yılına bomba gibi giriyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum yani.